Aşk orucunu altmış dört yaşında bozan Yeşilçam'ın Afrodit Banu Alkan'ı evleniyor. Bir döneme güzelliğiyle damga vuran ve Afrodit lakabını alan Banu Alkan, altmış dört yaşında aşka kapılarını açtı. Alkan, Hollandalı iş adamı Kemal Yıldız ile evliliğe ilk adımı attı. Kanal D'de yayınlanan Magazin D'nin haberine göre Banu Alkan ve Kemal Yıldız üç ay önce gittikleri bir mekanda tanıştı. İddiaya göre Kemal Yıldız Belçika tatilinde bir sürpriz yaparak Alkan'a evlenme teklifinde bulundu. Kemal Yıldız'la hayatının ikinci baharına merhaba diyen Alkan'ın evleneceği için çok mutlu olduğu öğrenildi.